Merhaba, Türkiye'nin doğru ve tarafsız haber kanalına hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Konya'da kontrolden çıkan otomobilin çarptığı bariyer ok gibi araca saplandı. Kazada, otomobil sürücüsü Ankara'da özel bir hastanede görevli olan 52 yaşındaki Profesör Doktor Kadir Okhan Akın yaşamını yitirdi, kızı Yelin Su Akın ise yaralandı. Korkunç kaza, dün akşam saatlerinde Konya-Ankara Karayolu Altınekin Kavşağı yakınında meydana geldi. Profesör Akın yönetimindeki 06 ZCP 27 plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkan otomobil, çarptığı bariyere ok gibi saplandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Sağlık ekibinin yaptığı kontrolde sürücü Akın'ın olay yerinde yaşamını yitirdiği belirlendi. Yaralanan kızı Yelin Su Akın ise ambulansla Cihanbeyli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Haberimiz burada sona erdi. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.